Genel izleyici için uygundur.
Mehmet Özer'le Mutfakta Ramazan bölümüne hoş geldiniz efendim. Yine sizler için harika bir iftar sofrası hazırlayacağız. Kimle hazırlayacağız? Sevgili Nursen Doğan gelmiş bize. Hoş gelmiş efendim öncelikle.
Hoş buldum. <laughs> Evet.
Bakın nasıl pozitif enerjiyle gelmiş. Görüyor musun? Yani
Evet, çok keyifli bir.
Vallahi
valla siz de program çekmek de bizim için ayrı bir keyif olacak.
Teşekkür ederim.
Sizin muhteşem tarifleriniz var. Mehmet Özer'le Mutfakta izleyicileri için harika bir iftar menüsünü hazırlayacaksınız değil mi?
Evet, Ramazan böyle bol bol sofralar bereketli geçiyor.
Ramazan için güzel, hem görsel olarak da böyle şık şık tabaklar olacak.
Evet, inşallah.
Neler yapacağız bir anlatın bakalım efendim.
Neler yapacağız? Çorbamız var. Havuçlu tavuk suyu çorbamız var.
Evet, çok güzel. Tavuk suyu, burada havuçlarımız var, soğanlarımız var. Çorba için bunların hepsi değil mi?
Evet, çorba için.
Buradaki malzemeler. Sarımsak da mı girecek çorbaya?
Sarımsak da girecek.
Oo.
Ekstradan kremalı çıtır böreğimiz.
Bir börek yapacağız.
Kremalı.
Kremalı çıtır börek. Bu çok meşhurmuş sizin efendim, kremalı çıtır börek.
Evet, çok güzel olur. Kat kat olur ama çok lezzetli olur. Küçük halde de bile çok bereketli bir börek olur.
Bir patates salatamız var. Onun bayağı bir güzel malzemesi var.
Yoğurtlu, havuçlu patates salatası.
Yoğurtlu, havuçlu salçalar var.
Evet.
Kavuracağız, mavuracağız galiba.
Üzerine ceviz kavuracağız.
Oh nefis. Evet, harika şeyler saydık. Ama bir eksiklik var bence. İftar sofralarımız olmazsa olmazı. Tatlı.
Tatlımız.
Sizin bir de meşhur bir tatlınız varmış. Neydi o?
Bülbül tatlısı.
Bülbül tatlısı, bülbül yuvası çok da izlenmiş.
Evet.
İnternette de çok izlenmiş, çok da seviliyormuş.
Görüntüsüyle, lezzetiyle, şekliyle, şemayla lezzetli bir tatlı.
O zaman onu da yapalım. Ben
Maliyeti de çok yüksek değil, düşük.
değil ha. Şimdi o zaman biz de çok böyle uygun fiyatlı ürünleri seçelim. Çünkü önemli biliyorsunuz uygun fiyatlı ürünleri seçmek. Özellikle Ramazan'da iftar soframız için. Ben şimdi uygulamadan, mahallemdeki marketten bütün bu siparişleri vereyim.
Hı hı.
Birazcık da çorbaya benim bereketim olsun. Biraz da pirinç siparişi vereyim.
Pirinç ekleyelim. Tamam.
Hadi o zaman. Evet, ben veriyorum siparişimi. Evet. Ben tatlımız için gerekli siparişleri mahallemdeki marketten verdim. Bir de üstelik harika kampanyalar var. Onları da unutmamak lazım diyorum. İstiyorsanız bizim siparişlerimiz, tatlı malzememiz gelene kadar şu börekten başlayalım.
Başlayalım.
Onu fırına atalım. O arada malzemelerimiz gelsin. Oradan tatlıya da devam edelim.
Tabii. Bana bir geniş alan lazım şimdi.
bu tarafa o zaman.
Hemencik sizi oraya alalım.
Evet.
Bir anlatın bakalım neymiş bu alameti farikası bu böreğin.
<laughs> 5 katlı bir börek.
5 katlı bir börek. Geniş alan lazım size değil mi?
Geniş alan lazım. <laughs> Yufkalarımı sereceğim.
Peki.
Arasına
Gülenay da size yardım eder.
Bunların içerisinde
Ben hanımefendileri birbirleriyle biraz baş başa bırakalım. Hem sohbet etsinler.
siz bizi baş başa bırakın Mehmet Bey.
Hem de
evet.
imece usulü dayanışmayla
Kesinlikle.
Çok severiz.
böreği hızlı hızlı yapalım.
<laughs> İmece usulü.
Şimdi
Bir şey söyleyeceğim size Nursen Hanım. Sizin bu enerjiniz hakikaten harika yani.
Efendim?
Çok hep böyle misinizdir?
Ya teşekkür ederim. Hep genel olarak.
Hep neşeli.
hep güler yüzlü.
Evet.
Hep güler yüzlü.
Evet, hep güler yüzlü.
Vallahi
Şahane.
Somurtmayı sevmiyorum ya.
harika.
Sizin zaten şeyleriniz de varmış. Seanslarınız falan böyle arkadaşları topluyor musunuz?
<laughs> Evet.
Eğleniyor musunuz? Yemekler yapılıyormuş.
Evet.
Herkes bütün hanımlar hünerlerini gösteriyormuş.
Günlerimiz, toplantılarımız.
Bunu da yapıyor musunuz o günlerde bu tarifi de?
Yapıyoruz.
Oh ne güzel.
Tabii ki.
Şahane. Sodayı ekledim.
Sıvı yağımızı,
Soda, yağ.
Sıvı yağ ekleyeceğim ve krema ekliyorum.
kremamızı.
Tamam, bunların hepsini karıştırıyorum.
Enteresan, genelde süt koyarlar, siz krema koyuyorsunuz.
Krema.
Süper.
Yoğun bir tadı var.
Evet.
Evet, daha bir güçlü bir tat
Lezzetini veriyor içerisine. Sıvı da olmuyor çok.
yaratacaktır. Ya, harika vallahi.
Kat kat.
Tamam.
Onu çırpıyoruz. Süre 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 5 kat gidiyoruz.
Her katına mı süreceğiz?
Evet, 5 kat. En üst yüzeyine sürmüyoruz sadece.
Tamam.
Üstüne beyaz peynir mi koyuyoruz?
Arasına, içine.
Yani evet, ondan sonra sarıyoruz yani.
Arasına sonra sarılacak.
Tamam. Tamam, süper.
Fırça alabilir miyim?
Hemen vereceğim fırçayı da.
Lezzetli oluyor.
Evet evet, çok lezzetli olacak.
Belli.
Adı üzerinde çıtır.
Eminim zaten.
<laughs>
Evet.
O krema da ekstra bir lezzet katacak ona.
Evet.
Beyaz peynir, başka bir şey koymuyoruz zaten değil mi ona?
İçerisinde.
O kadar.
Yok, patatesli de yapabilirsiniz.
Evet, patates de olabilir.
Patatesli
Çok da güzel olur o da.
Evet, oluyor.
Ama biz patatesle zaten bugün harika bir tarif daha yapacağız yani.
bir salata yapacağız.
Salatamız var.
Onu yanımıza aldık.
Evet. Belki peynirle beraber ıspanak da eklenebilir.
Salçalar, yoğurtlar.
Ben peynirli ıspanaklıyı mesela çok severim.
Oluyor, evet.
Aa, çok güzel olur.
Kavurmadan ıspanağı olabiliyor.
Evet.
Çiğden ıspanaklı olur, evet.
Evet.
Çiğden ıspanaklı çok lezzetli olur.
Evet, çok gayet güzel.
Vallahi evet.
<laughs> İkiniz birlikte gayet hızlı bir şekilde.
Kesinlikle.
Hani derler 5 kattan börek olur mu diyorlarmış değil mi size?
Evet.
5 kat yufkadan. Gayet de güzel olacak şimdi hakikaten.
Gayet güzel olacak.
Ama çok da güzel oluyor.
Gülenay'da peynirler biraz...
Evet, peynirleri ezdim.
Ramazan sofrasının vazgeçilmezi olacak.
Hem hafta bir şey söyleyeyim mi size? Yani sahur da çok sahur için de şey.
İftarda, sahurda da hepsinde bence de çok ideal.
Evet, pekala.
Yemeği çok seven biri olaraktan
Şimdi
Yok, öyle mi, seviyor musunuz?
<laughs> ben çok seviyorum. Yapmayı da yemeyi de.
Ne güzel zaten.
evet, ne güzel.
Yedirmeyi de. <laughs>
Bu yemek yapmanın en güzel tarafı birazcık da yedirmek esasında da.
Yedirmek.
Evet, yedirme kısmı.
Yani yedirme kısmı çok özel bir şey. Siz de seviyorsunuz belli zaten.
Evet.
Seanslar, günler, her şey var vallahi.
<laughs> Evet, her şey var bizde. Burayı mesela
Evet.
Şimdi tamam.
dörde böleceğim.
Tamam. Son.
Küçük olacak ama o Orduluyum ben.
Siz nerelisiniz aslen? Ha, siz de Karadenizli. Bu ara
Evet.
Evet, bu ara hep Karadeniz'den <laughs> misafirlerimiz geliyor.
Karadeniz'den çok misafir ağırlıyoruz. Gülenay da Karadenizli zaten.
Evet.
Öyle mi? <laughs> Ne güzel.
Bir tek ben değilim.
Bir 80.
<laughs>
<laughs> Böyle
Ama ben Trakya'da büyüdüm.
Ha, Trakya'da mı büyüdünüz?
Evet, Trakya'da, Çorlu'da büyüdüm.
Ha, ben de Çorlu'da askerlik yapmıştım.
Ya.
<laughs> Evet.
Güzeldir Çorlu'muz.
O Trakya'nın her tarafı güzel. Karadeniz'in her tarafı güzel.
Öyle.
Karadeniz'in de evet.
Ülkemizin her tarafı güzel. Evet.
16 parçaya bölüyoruz.
Tamam.
Ah, geçemiyorum.
Keseyim mi ben oradan?
<laughs> Tabii. Bıçağı almam ama
Elimden almayayım ama. Evet.
Elden ele vermeyin bıçağı sakın.
vermem size de. Evet.
Evet, elden ele vermem bıçağı.
<laughs>
Evet, şimdi peynirini koyacağız, saracağız.
Peynirini koyacağız, saracağız.
Fırına atacağız.
Müthiş kremalı böreklerimiz hazır.
Evet.
Artık böyle çıtır çıtır olana kadar ısıttığımız fırına atacağız. Gülen atar mısın sen de?
Evet, hemen gönder.
Biz de yavaş yavaş diğer işlerimize başlarız. Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Gayet tempolu gidiyoruz. Çok güzel yemekler yapıyoruz.
Evet.
Ha bu arada Merve de geldi sanırım. Malzemelerimizi de getirdi.
Ne var onun içinde? Ne malzemesi?
Evet, tatlımız için gerekli olan tereyağımız var. Yumurtamız var. Unumuz var. Şekerimiz var. Çorbaya da biraz pirinç katacaktım.
Evet.
O da gelmiş. Bunları istiyorsan siz tatlı tarafını size vereyim.
Evet, onları alayım.
Gülenay'cığım.
Daha sonra da başlayalım. Bütün malzemelerimiz gelmiş. Buyurun. Bunu da ben arkaya koyayım.
Biz tatlımıza başlayabiliriz.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Ne tatlısı yapıyoruz? Bir anlatın önce.
Bülbül yuvası tatlısı yapıyoruz.
Bülbül yuvası tatlısı yapıyoruz.
Evet.
Nasıl yapıyoruz onu?
Bütün malzemelerimizi hazırlıyoruz. Tereyağımız oda sıcaklığında olacak. Zaten geldi. Oda sıcak.
Tek bir kapta yine yani.
Tek bir kapta, evet.
Pratik de bir tatlı yine o zaman.
Pratik, evet.
Yani evde bizi izleyenler için bakın görüyorsunuz.
Sadece şekli biraz oyalayabilir.
Çok meşhur bir tatlı bu. Hakikaten sizin meşhur tatlınız. Bir de ekonomik bir tarif olacak galiba bu tatlı tarifimiz.
Evet, ekonomik olması en güzel özelliği.
Pratik, ekonomik, izleyicilerimizin rahatlıkla evlerinde yapabilecekleri bir tarif. Hadi başlayalım o zaman. Nasıl başlıyoruz?
Başlayalım.
Bir şerbet yapıyoruz.
Önce şerbetini ekleyeyim.
Biraz hafif bir şerbet olacakmış galiba.
Evet.
Birebir değil, yani bir şekere 1,5 gibi.
Suyu bir fazla.
Onu,
Suyu biraz daha mı fazla?
Evet.
evet, çok koyma o zaman şeker istiyorsan. Tamam. Bu böyle bir ola dursun. Zaten soğuk lazım bize herhalde. Sonra soğutacağız.
Soğuk lazım. Tatlımız sıcak olacak.
Limonunu
Evet, tatlının kendisine
Evet,
kaynadıktan sonra mı koyalım?
başlayalım.
kaynadıktan sonra.
Tamam.
Hadi bakalım o zaman başlayalım tatlımıza.
Yine ben Gülenay'cığımdan yardım
Hadi.
Evet.
istiyorum.
Tabii tabii tamam.
İşbirlikçi oluyoruz burada.
Kesinlikle.
Yumurtanın beyazını dışına süreceksin galiba.
Üzerine sarısı içerisine
Sarısını içine alacak.
Sarısını da içine. Evet, tereyağı koyduk.
Tamam.
tereyağımı aldım. Yoğurdumu ekliyorum.
Evet. Cevizleri en son mu koyacaksın?
Gülenay'cığım. Cevizleri göbeğine,
Göbeğine.
Göbeğine göbeğine.
ortasına
Şimdi
Ha, evet.
şeklinde
ekleyeyim mi yumurta sarısını?
Yuvaya.
ekleyin.
Bülbül yuvasına yani.
Tamam.
Yumurtamız, sirkemiz.
Evet, süper. Sirke. Sirke de var.
Sirke.
Güzel.
Evet, sirke de var.
Sirke böyle kıyır
Kabartma tozu.
Kıyır kıyır yapacak herhalde.
kıyır mı yapacak?
Evet, kıyır kıyır
Hmm.
Değil mi?
olması için sirke şart.
Poğaçaları da koyarız da bazen kıyır kıyır olsun diye.
Evet.
Evet.
Evet, ani yaptığınız, bakın hemen kabarmaya başladı bile.
Oh.
Bunu ben biraz şöyle
Şimdi sonra azar azar ununu mu
Tamam.
ununu senden ricam ekleyelim
ekleyeceğiz? Tamam. Hı hı.
İçinde şeker yok o zaman.
beraber.
Sadece şerbetinde var.
Şeker yok, şerbeti şekerli.
Şerbetinde var.
Tamam. Şimdi artık
Gülenay'cığım
Çok güzel.
Gülenay yavaş yavaş şeyini ekleyecek herhalde.
Evet. Ekleyeyim mi artık?
ekle.
Bir de sen biliyor musun Gülenay? Bize bir sürprizi var Nursen Hanım'ın.
Evet, bir sürprizim var.
Ya
Evet, onu
Meşhur güzel bir
kendisi
valla ben de
sürpriz. <laughs>
söylesin.
merakla bekliyorum.
Evet.
Çok etkileyici bir sürprizmiş.
Çok.
Bayağı yayılmış bir sürpriz ama
Evet.
Bayağı yayılmış bir sürpriz.
sonunda mı söyleyelim?
Onu sonunda göstererek
Sonunda evet
Tamam.
söyleyelim.
göstererek söyleyelim.
<laughs>
Göstererek söyleyelim. İzleyicilerimiz de görsün şeyimizi. O şıklığımızı.
Keyifli bir şey.
Çok çok.
Bazen sakarlıklar yapabiliyoruz ama onu
Kesinlikle. Ya
Arada olur.
yaparken.
olsun.
Bugün yapmayız. Boş verin.
<laughs> İnşallah.
Bugün olmaz.
Evet. Sonra bunu yoğurduktan sonra fırına vereceğiz sonra.
Gülenay'cığım. Şeklini vereceğiz. Merdane ile açacağız.
Evet.
Fırına vereceğiz sonra.
Sonra fırınlayacağız.
Bize bir çay bardağı ve ortasını delmek için
Tamamdır.
Tamam.
kapağımız lazım.
Ortasını delip o delik olan yere de cevizini mi
Cevizimizi koyacağız.
Cevizi koyacağız.
ekleyeceğiz? Tamam.
Oh, fıstık gibi.
Muhteşem bir tatlı.
Çok lezzetli
Evet, çok da güzel bir tatlı olacak.
Görseli de çok güzel oluyor.
olacaktır.
Dediğimiz gibi uygun fiyatlı.
Evet, ekonomik de.
<laughs>
Ekonomik de.
O zaman tatlımızı yapalım.
Evet efendim, bülbül yuvalarımız, cevizler de içine yerleşti yuvalara.
Evet. Sen de yerleştir.
Bir tane benim, bir tane benim elim desin.
Evet.
Değsin.
Yuvanın içine şöyle.
Vallahi.
Çok güzel gözüküyor hakikaten.
Çok.
Fransızların vol-au-vent dediği tarzın
Evet.
Kat kat bir lezzet.
evet bizim bülbül yuvasına uyarlanmış hali. Şimdi bu da tatlı şeye girecek. Şerbetimiz orada soğuyacak zaten.
Evet.
Ondan, şimdi şeye geçelim istiyorum. Salataya mı geçelim, çorbaya mı geçelim? Hangisine geçelim?
Çorba yapalım.
Hadi çorba yapalım, tamam.
Tamam. Bunun üstüne ama yumurta akı.
Salatamız daha hızlı. Yumurta akımız sürülecek.
Tamam.
Ben şunun hemencik altını yakayım.
Sen onun altını yak. Ben şuradan.
Soğan lazım size herhalde doğranmak için, değil mi?
Evet, doğrayalım.
Ama önce havuç şey yapacaksınız. Ben bir oradan bir bıçak alayım, ben doğrarım. Çorbaya başlıyoruz artık.
Başlıyoruz. Tereyağı.
Sen yumurta haklarını sürüyorsun değil mi üzerine?
Evet, ben yumurta aklarını sürüyorum.
Nasıl? Önce herhalde havuçları soteleyerek mi başlayacağız?
Tatlımız hazır.
Nasıl başlayacağız?
Evet, tereyağımı ve zeytinyağımı alacağım.
Buyurun. Zeytinyağı o tarafta var.
Tenceremi alabilirim.
Burada da varmış zeytinyağı, buyurun.
Evet.
Şöyle bunları
Havuçları birazcık öldürüyoruz. Değil mi?
soteleyeceğim. Ardından sizin doğradığınız soğanları ekleyeceğim.
Soğanları da ekleyeceğiz.
Nursen kaç dakikada, kaç derecede pişecek?
180 derecede 30-35 dakika.
Tamam. Kızaracak mı üzeri?
Evet, kızaracak.
Tamamdır.
Bütün hepsini kullanayım mı? Soğanın çok mu?
Yeterli.
Yeter değil mi bu kadar?
Evet.
Bence de. Tamam. Evet. Bir karıştır. Heh, buyurun. Evet, tereyağımızı ve zeytinyağı karışımımızı. Şunları iyice çok doğruyorum ki çok ağza gelmesin soğanlar çorbanın içinde diye.
Evet, gelmesin.
Bu arada börekler çok güzel şişmiş, kızarmış.
Börekler nefis gözüküyor.
Evet.
Onları da unutmayalım da.
Unutmayız, unutmayız. Benim aklımda, hiç merak etmeyin. Şunun altını açtım birazcık. Tamam.
Evet, açalım.
Evet efendim, şimdi yapıyoruz. Ne çorbasının ismi? Tavuk çorbası mı diyeceğiz?
Evet, havuçlu tavuk su çorbası.
Havuçlu tavuk çorbası diyeceğiz. Tamam. Evet.
Havucumu ekliyorum.
Ekleyelim. Evet.
Şöyle renk versin, şifa olsun.
Efendim Nursen Hanım gelmiş. Nursen Hanım'ın nefis iftar menüsünü yapıyoruz. Neler neler yapıyoruz.
Çok güzel şeyler.
Önce harika bir kremalı börek yaptık, beyaz peynirli. Onu attık, bakar mısınız? Şurada göstermek istiyorum.
Çok güzel görünüyor.
Çok pratik ama çok farklı. O kremanın tadıyla beraber daha da yoğunlaştıracak böreğimizi.
Biraz küçük mü geldi?
Nefis bir bülbül yuvası yaptık.
Buraya alayım mı?
Alalım.
Onları da attık. Kıyır kıyır olacak. Şerbetini döktük. Soğumaya bıraktık. O da hazır oluyor. Şimdi çorbaya başladık. Havuçlu tavuk çorbası yapıyoruz.
Evet.
Birazcık. Hatta şu büyük ocağı alsana ya, ortada rahat rahat yapalım.
Ortaya da mı alayım?
Evet evet.
Tamam.
Bugün çok yer değiştirdik.
O zaman evet.
Rahat rahat yapalım. Ateşe de, şimdi kıstık, tamamdır.
<laughs>
Ondan sonra soğanları ekleyeceğiz.
Havuçlarımız sotelenecek. Soğanları ekleyeceğiz.
Arkasından ne ekleyeceğiz? Söyleyin siz.
Unumuzu koyacağız. Güzelce kokusu gidene kadar
Unumuzu koyacağız.
Kavuracağız.
kavuracağız.
Tamam. Sonra tavuk suyumuzu koyacağız.
Tavuk suyumuzu ekleyeceğiz. Pardon, şerbet.
Tavuk o şerbet <laughs> Aman diyelim.
Arkada aman diyeyim. Tavuk suyu burada.
<laughs> Aman. <laughs> Sağım solum belli olmaz, dökerim falan.
Yok yok, hayır, dökmezsiniz.
<laughs>
Bunun içine maydanoz da mı koyacağız en son?
Maydanozu en son baharatlarını katınca üzerine.
Evet, tuzunu muzunu en son koyuyoruz değil mi?
En son evet.
Tamam. Şöyle ben kendime yer açayım. Burada da maydanoz lazım olacak herhalde şey için değil mi?
O salatamız için.
Salatamız için.
Hı hı.
Şöyle soğanları bir köşede topladım.
O çok güzel bir salata.
O çok bir de gündüz.
Gün sofralarında vazgeçilmezi.
Gün sofraları değişmez.
Hep güne bağlıyoruz.
Sizin günler meşhur ama ondan değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Kaç kişi oluyorsunuz günlerde?
Ya biz arkadaşlarımızla toplanıyoruz.
Hmm.
7, 8, 9, 10.
Oh ne güzel.
<laughs>
Oh ne güzel.
Soğanlarımızı alalım mı?
Soğanları ekleyelim.
Veriyorum soğanları da. Soğanlar da girdi. İstiyorsanız biraz kısabilirsiniz. Açtım ben sonuna kadar ama.
Kısayım mı?
Yok, iyi.
İyi bence de.
İyi, iyi.
Ölsünler güzelce.
Sürekli karıştırayım böyle.
Evet. Evet, havuçlarla soğanları. Şimdi bundan sonra işin içine biraz soğanlar da ölsün. Un girecek.
Sonra un girecek. Kokusu çıkana kadar kavuracağız.
Kavuracağız.
Evet, yani bağlayacağız unla da.
Zaten tavuğun suyu.
Baharat olarak pul biber kullanıyoruz. Limon suyu da mı koyacağız içine?
Limon suyunu da en sonunda ekliyoruz.
Tamam.
Sarımsak da var.
Etlerimiz de var didiklediğimiz tavuklar. Efendim?
Sarımsağı da limon suyunu da en son.
Sarımsak da var. Evet.
Sarımsağı da mı en son ekliyoruz?
Baharatlarını, evet.
O zaman biraz sarımsaklı bir çorba olacak bu.
Evet.
Evet, sarımsaklı.
Tadını hissedeceğiz yani sarımsağın.
Hı hı.
Çok güzel. Evet. Ben doğrayayım mı sarımsakları da?
Doğrayın.
Tamam.
Rende de olur aslında ama siz güzel
Aradan çıksın. Ben ince...
Sarımsak sıkıcı da verebilirim istersen.
güzel.
Ben şimdi onu rende gibi doğrarım.
Evet. <laughs> Baya baya rende işi.
Evet, yapacağım. Bıçakla yaparız rendeyi biz de.
Giren ununu.
Artık yavaş yavaş unu vereyim mi sana?
Hemen hemen vereyim ben onu.
Olur.
Unu koyunca bence bir lokma kısın altı. Çok ısındı.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Şöyle.
Sizin nasıl geçiyor Ramazan günleriniz? Ne yapıyorsunuz gündüzleri? İftar hazırlık mı yapıyorsunuz sahura?
İftar saatine kadar ev temizliği.
Ev temizliği var tabii değil mi?
Çocuklar, <laughs> evet. Uyku uyumak yok. Çok zaten iki tane var.
Çocuklar kaç tane çocuklar? Maşallah. Kaç yaşındalar?
Kızım orta sona gidiyor, oğlum 6.
Oo.
sınıf. Kızım LGS'ye hazırlanıyor.
Onlar da seviyorlar mı yemek?
Seviyorlar, yemeği çok seviyorlar.
Yemeği seviyorlar. İlk şey
<laughs> Evet, ben çok elim boldur yaparım. Hani yeniyor mu diye sorulur.
kızınız yardım ediyor mu?
Bu sene sınavından dolayı fazla mutfağa girmiyor ama tatlı falan çok güzel yapıyor. Kek, kup tatlısı, evet.
Öyle mi? Ay ne güzel. Misafir olur mu? İftar sofralarınızda sizin mi?
Olur.
Olur. Ha.
Bizde şey olmaz,
Akrabalar makrabalar.
Misafirsiz olmaz mı?
misafirsiz olmaz. Olmaz. Geniş aileyiz zaten
Ne güzel.
Geniş aile misiniz?
çevre olarak da.
Ay ne güzel işte.
Evet, birbirimize hep tutkunuzdur.
En güzeli valla.
Ay çok güzel vallahi.
O zaman iftardan sahura doğru mu devam ediyor
Evet.
Evet, gitme, kalma, sahurdan sonra herkes evine gider.
peki? O misafirlik devam ediyor ama değil mi?
Koydunuz mu ununa?
Tabii. Koyduk onu.
Evet, unu da güzelce kavurduk.
O zaman birazcık tavuk suyunu getiriyorum ben.
Alalım.
Burada.
Hadi sen koy o zaman madem öyle.
Gülenay'cığım. Yavaş yavaş.
Yavaş koyalım. Pütür pütür olmasın çorbamız.
Evet, Gülenay.
Biraz açalım.
Evet. Oh.
Şifa deposu.
Evet.
Şifa deposu. Birazcık da
Gerçekten.
Bir şey söyleyeyim, biz sahurda bile çorba yiyoruz biliyor musunuz?
bereketlendirelim dedik. Pirinç söylemiştik. Ama sonra çorba yenir zaten
E tabii.
Yenir, hani bazı
yani.
Kesinlikle.
<laughs> yemeyenler var.
Bence çorba her öğünde yenilebilen tek yiyecek.
Evet.
Kahvaltıda da çorba içilebilir.
Kahvaltıda da olur.
Akşam yemeğinde de yenir, öğlen de yenir, sahurda da yenir, iftarda da yenir.
Evet.
Oo.
Nesi güzel koktu.
Evet, çok güzel.
Rengi de çok güzel oldu.
Sarımsağı da ekleyelim şimdi.
Ekleyelim şimdi.
Hı hı.
Oh, güzel sarımsaklı.
Kokusunu salsın içerisine.
O da içine bıraksın. Oh. Şimdi limon suyu da koyayım mı? En son mu koyayım limon suyu?
En son koyalım onu.
Peki.
Bunu ekleyeyim mi artık hepsini?
Evet, evet. Hı hı.
Ekle ekle. Ama önce ha, tamam zaten ancak koyulaştırır o.
Tamamdır.
Anca
Evet.
Pirinç de koyacağız daha içine.
pirinç koyacağız.
İyice bereketli güzel bir çorbamız olsun. En son üzerine pul biber, karabiber, tuz ve kıyılmış
Maydanozu.
Tavuğunu da ekleyelim.
maydanoz koyacağız. Tavuk etlerini de koyalım. Onlar da içine bıraksın lezzetini.
Koyalım.
Evet. Oh, fıstık gibi oldu valla. Evet, tamam.
Görüntüsü,
Çok lezzetli
Onu da koyduk.
lezzeti.
görünüyor. Peki tavuk istemeyenler başka sadece sebzeyle yapabilirler mi?
Alternatif sebzeyle de olabilir.
Tabii ki yapılabilir.
Bence mesela mantar da çok yakışır bu arada.
Yakışır.
Mantar tabii, protein tabii.
Evet.
Çok yüksek.
Balıkla bile yapılabilir.
Balık çok güzel olur.
Balık çorbası olur o zaman da
Evet, balık çorbası olur.
Evet.
zaten yani.
Çok çok güzel olur.
Ya o zaman da güzel balıkları kaynasalar kemiklerine balık suyu çıkar. O balık
Tabii.
Evet.
suyuyla nefis bir balık çorbası da olur. O zaman bunu da bırakalım kendi halinde.
Bunu da bırakalım.
Kendi kendine.
Kısalım da altını.
Kız.
Kapağını da kapat istiyorsan sonra karıştırırız yine.
Tamamdır.
Ha burada burada bende.
Kapak evet.
Hatta kısık ateşe alayım çok topaklanmasın şuradan.
Şuradan.
Sıcak ama neyse.
Mehmet Bey, elinizi yaktırmayın.
Sıcak dur.
Şunu alırım.
Şunu alayım ben böyle kenara.
Onu da al. Onun nasıl ısıyla alakası yok.
Nasılsa. Evet.
Biz şeye geçelim şimdi.
Tamamdır. Salatamıza.
Evet.
Evet, Nursen Hanım'la beraber. Ne yapıyoruz salatamız için?
Şimdi öncelikle
Şunu bir yıkayayım ben.
Şuradan tavayı vereyim.
Öncelikle ne yapıyoruz? Anlatın Nursel Hanım.
havucumuzu kavuracağız.
Tamam. Zeytinyağı mı vereyim?
Evet, zeytinyağı.
Havucu kavuruyoruz.
Tamam.
Evet, sonra salça ekliyoruz.
Salça da birazcık kavuruyoruz. Tamam.
Salçayı da kavurup.
Bu arada şu böreklere bakar mısınız Nursel Hanım?
Bakalım.
Bakın, bakın, bakın.
Nasıl?
Altın gibi oluyorlar. Bunu çok da şık oldu.
Pufidik pufidik. <laughs>
Görüntüsü de çok şık oldu.
Evet, görüntüsü. Dilersek üzerine çörek otu ve susam da ekleyebiliyoruz tabii ki.
Tatlıdan da mis gibi kokular geliyor hakikaten.
Gelsin.
Evet, zeytinyağı koyduk.
Evet, koydum.
Havuçları birazcık açtım altını, açtım.
Açtım. Hı hı.
Koyuyorum.
Hı hı.
Tamam.
Havuçlar.
Karıştıralım mı onu?
Buyurun.
Karıştırayım önce.
Şimdi ne istiyorsunuz?
Buna başka bir kaşık vereyim.
Şimdi ne istiyoruz?
Ben
Salçamızı alalım.
Tamam.
tamam birazcık önce şeyler kavrulsun mu?
Kavrulsun.
Havuçlar. Tamam.
Tabii ölecek o biraz.
Biraz havuçlar kavrulsun.
Tamam. Hangisini vereyim? Daha çok alırım, daha az alırım.
Daha çok olan alayım.
<laughs>
<laughs>
Peki.
Onu üzerine süs yapacağız cevizli.
Üzerine.
Cevizlerimizi ve maydanozumuz doğranacak.
Tamam. Onları ben doğrarım burada.
Tamam, buyurun.
Tamam.
<laughs>
Şunu ters çevireyim de sarımsak tadı bulaşmasın.
Olacak. Havuç, patates, yoğurt. Senin pırasa da çok yakışır buna. Bu arada.
Nasıl?
Tabii.
Aa, tabii biraz pırasayla
Evet.
Nasıl?
sotelersek
Pırasa da çok yakışır.
çok çok yakışır hakikaten. Cevizleri doğruyorum. Çok küçük küçük doğrayayım.
Küçük küçük üzerine şöyle serpeceğimiz şekilde olsun.
Tamam.
Yine de eziyor.
Ben hep ezerim.
Yine eziyor.
<laughs>
Yine eziyorsun.
Sonra doğrayacağım ama.
Evde deneyeceğim.
Evet.
Evet.
Çok kolay olur.
Pratik esasında.
Dene.
<laughs> Hiç denemedim biliyor musunuz?
Hadi gelin deneyin.
<laughs> Ben mi?
Hadi gelin bak. Evet.
Bakayım.
Şunu şuradan tutun.
Bıçağı bırakın.
Bıraktım.
<laughs> Burada.
Elinden almayayım.
Bırak, tamam bıraktım.
<laughs>
Şey öyle, ha, tamam, önce öyle yapın. Tamam yapın yapın.
Tamam.
Çok dikkat edin, elinize kesmeyin.
Böyle.
Yapın. Sonra bıçağı şöyle dik tutun bir ucunu.
Tamam.
Gelin gelin göstereyim. Şöyle tutun şuradan bir tanesini şöyle. Sonra buradan böyle üçgen yapar yapar üzerinden geçeceğiz cevizlerin.
Hı hı.
Hadi yapın.
Çok güzel oldu.
Hadi yapın.
Ay heyecanlandım.
Ama dikkat dikkat. Ama parmaklara dikkat.
Eline dikkat et. Evet aman diyeyim.
Burada <laughs>
Ha tamam, hep yukarıda el. Ha şöyle ha bırak oluyor işte.
şefimden <laughs> dik.
Dik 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 süper. Ha süper oluyor işte, harika oluyor. Evet bakın işte hiç rondoya mondoya atmadan, şeye atmadan, makineye atmadan yaptık cevizleri.
Hemen.
<laughs> İstediğimiz büyüklükte. Bak şurada iki tane daha var, onlar da ziyan olmasın.
Kaptım ben bu işi.
Evet. Benim parmaklarımı da getirmeyin.
Bundan sonra böyle evet.
<laughs>
<laughs>
Hem masrafı da yok.
Evet, elektrik harcamıyoruz.
<laughs> Evet.
Su harcamıyoruz. Kol gücüyle. Evet, koyabilirsin salçayı da bence.
Evet, artık ekliyorum.
Tamam. Burada da haşladığımız patatesler var. Birazcık ezdik patateslerimizi.
Tabii ki.
Burada bekletiyoruz.
Püre halinde olması lazım.
Tamam.
Oh oh oh.
Cevizler de güzel oldu.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Salçayı da koyduk. Şimdi o salçanın bir kokusu. Bir de maydanoz lazım size değil mi?
Evet, maydanoz da lazım.
Onu da doğrayalım.
Onun üzerine. Bu patatesi harmanlamak için bir de kap lazım bize.
Tamam. Hepsini bir araya getireceğiz.
Hepsini birleştireceğiz. Oldu.
Oldu değil mi?
Evet, kokusu nasıl geldi?
Evet, nasıl çıktı kokusu?
<laughs> Maydanozun.
En son çorbamızın baharatını ve limon suyunu katacağız.
Evet.
Tamamdır bu da.
Patateslerimizi bunu alabilir miyiz?
Alabiliriz. Bir kaşık verirseniz bana oradan, normal bir kaşık.
Tamam.
Evet. Evet. Aman aman tutamadım.
Allah.
<laughs> Buyurun efendim. Siz, bundan sonrasını size veriyorum kendi.
Evet.
Tamamdır. Gülenay'cığım.
Salçayla havuç da hazır bence artık.
Evet.
Onu öyle ezeceğiz. Onun içine zaten yağ da koydum değil mi?
Bunu direkt üstüne mi getireyim?
Evet, evet.
Tamam.
Tamam getir onu da.
Hı hı.
Oh renkler menkler çok güzel oldu
Evet.
Evet.
valla. Nefis bir salata oluyor.
Çok güzel.
Esasında buna hem salata da denebilir, bir yan yemek de diyebiliriz.
Evet.
Yani etin, tavuğun yanında bir garnitür gibi
Kesinlikle kullanılır.
Garnitür şeklinde, evet.
de ama tabii tam gün yemeği
Tavuk
Evet.
bir taraftan da.
sotelerin yanına.
Evet, sotelerin yanına.
Tam tam evet.
Aynen, çok da güzel oldu.
Evet. Böreği alayım mı artık?
Bir baksın Nursen Hanım da. Alalım mı?
Alalım.
Çok güzel oldu.
Evet.
Evet, her yeri kızarmış.
Ayak çok güzel oldu
Evet.
<laughs> Çok heyecanlı.
valla. Çok da eşit pişti ya.
<laughs> Evet.
Siz heyecanlanıyordunuz ya tutmazsa diye.
En sevdiğim şey pırıl çıkışı. <laughs>
<laughs> Biraz sonra zaten tatları da çıkarırız.
Evet.
Onun da şerbetini veririz.
Daha sonrasında evet.
Çorbamızın da istiyorsan limon suyunu, tuzunu, biberini, nanesini de koy.
Tamam. Şu burayı çıkartayım.
Koyalım.
Önce onu çıkartalım. Onu da son aşamasında onu da koyalım.
Ben buna kalıp getirdim.
Bakar mısınız?
Bak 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 kokuya.
Yani hem koku hem
Ay,
Şunu yapmanızı istiyorum.
kabarıklık.
Şu çıtırtıyı yani.
bak bak ben bak şöyle yapayım.
Tamam.
Bakayım şöyle mikrofonuma da yaklaştırayım, ses geliyor mu? Duyuyor musunuz çıtır çıtır? Müthiş vallahi.
Vallahi duyulmayacak gibi değil.
Müthiş. Müthiş.
Vallahi bu kadar ben beklemedim böyle güzel olacağını.
Evet.
Ya nasıl olur?
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum ya.
Çok şimdi.
Bunu nasıl süsleyeceğiz?
<laughs> Bunun süsü de çok güzel.
Ha, bunun bir tabağı vardı sizin getirdiğiniz.
<laughs> Şimdi ben maydanozları da ekleyeceğim buna.
Tamam.
Ekleyin. Ben ekleyeyim mi?
Şimdi
Olur. Hı hı. Ben orada karıştırayım. Hı hı. Nasıl renklendi?
Evet.
çok güzel oldu.
Bir de şey vardı. Bunun tart kabı gibi bir şey vardı.
Evet, o burada.
Ha, burada mı? Tamam.
Jelatin sereceğiz ona.
Ne yapacağız? Streç film mi?
Jelatin. Hı hı, streç.
Tamam.
Var mı streç filmimiz?
Var.
Daha kolay çıkması için.
Tamam, okey. Şekilli yapacağız değil mi? Böyle afilli olacak yani.
Şekilli, evet. İstediğiniz şekli verebilirsiniz.
Tamam.
İstediğiniz kek kalıbıyla.
Tamam.
Dilerseniz ama bize şekil, görsel, estetik lazım.
Tamam. Görsel önemli. Görsel önemli.
<laughs> Çok seviyorum ya.
Evet biliyorum, farkındayım.
Yemeklere böyle görsellik katmayı.
Tabii önce insanın böyle gözüne hoş gelecek.
Bak bak.
Ondan sonra.
Gülenay, tatlılar da nasıl kıyır kıyır olduğu şeyinden belli ha.
Kim?
Bak görüntüsünden belli.
Gerçekten evet ya.
O içindeki sirkenin mirkenin verdiği şey
Kesinlikle.
Etki.
Bir şey söyleyeyim mi?
etki.
Şerbetlenmeden bile böyle bir hemen
Yeniyor.
Tabii yenir.
yenir yani o.
Yeniyor, evet.
Evet.
Tuzlu şey gibi ya, kurabiye gibi
Ceviz olduğu
Kurabiye.
işte.
için
Tabii.
Şerbet koymadan koymasam.
Şöyle.
Evet. Şimdi o da olabilir tabii.
bunu böyle top top da yapabiliyoruz.
Hepsi
Evet.
Top top.
olabilir.
Her şekil oluyor.
Neyse siz kendi esas süsünüz gibi yapın.
Bildiğimizden şaşmayalım.
Şöyle. Bir diğer tarafına da sereyim.
Tamam.
Ben de o arada siz onu açarken bunun tuzunu, biberini ve limonunu koyayım.
Limonunu mu?
Çorbanın. O da tamam olsun.
Şöyle.
Evet, ne koyuyorduk? Nursen Hanım'ın tarifinde biraz limon suyu.
Şöyle getirdim.
Limon suyu.
Birazcık. Ay nasıl buram buram ve güzel sarımsak kokuyor çorbanın içinden.
Çok gerçekten.
Birazcık pul biber. Birazcık da karabiber koyuyorum.
Şöyle. Koparttım.
Tamam.
Şöyle bir de karıştıralım onu.
Hı.
Bak çorba nasıl güzel oldu Gülenay.
Güzel görünüyor gerçekten.
Mis gibi.
Şifa çorbası tamamen.
Tamam. Tamam. Evet, şimdi Nursen Hanım bunu süslü bir şekilde yapacak. Evet değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi Nursen Hanım gayet şık.
Evet.
Patates salatası nasıl mutlu zaten.
<laughs> Görsel.
Vallahi.
Şimdi en son salçalı cevizle kavurduğumuz
Cevizlerini de ekle Nursen'cim.
Evet.
Evet.
süsleyecek. Biraz da naneyle süsleyecek.
Evet.
Ondan sonra ne yapalım biliyor musunuz Nursen Hanım?
Ne yapalım?
Artık yaptığımız bütün bu muhteşem lezzetleri güzel bir iftar sofrasında paylaşalım izleyicilerimizle.
İftar soframızı hazırlayalım.
Olur mu?
Paylaşalım. Bu görseller
Tamam, anlaştık o zaman.
Evet.
paylaşmaya değer.
Evet, değer vallahi.
<laughs>
Efendim Nursen Hanım neler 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 oldu. Bak bir anda sofra nasıl şık oldu, nasıl güzel oldu.
Neler neler. Nasıl güzel, görsel.
Evet değerli izleyiciler, ne yaptık? Nursen Hanım'ın bizim için hazırladığı özel iftar menüsü tariflerini yaptık. Bir de sürprizim var demişti.
Evet.
Sürprizim var.
O neymiş onu da görelim bakalım be.
Sarma çevireceğiz.
Allah.
Dik dik.
Oo, buyurun.
Tabağımı alayım.
Buyurun.
Şöyle.
Vay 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 vay.
Evet.
Nursen Hanım'ın.
Böyle farklı sarıp yerleştirmiş
Hoppa.
Evet.
Evet.
Nursen. Dik dik.
İnşallah bir kaza.
Allah. Allah. Çok iyi.
Oo!
Vallahi süpersin.
Vallahi o kadar olsun.
Onlar gruptan ayrıldı. <laughs>
Olsun.
O kadar olur.
Olsun.
Çok o kadar güzel gözüküyor ki hakikaten.
Çok güzel görünüyor.
İncecik.
Evet.
Şöyle şöyle sarmışsınız.
Evet.
Elleriniz dert görmesin. Çorbamızın biraz maydanozu vardı galiba.
Rica ederim. Evet, çorbamızın maydanozu, her şeyimiz çok güzel oldu.
Onları da koyalım. Evet. Değerli izleyiciler, muhteşem yemekler yaptık. Bakın şu böreklerin güzelliğini görüyorsunuz. Bu bülbül yuvasının
Tatlı.
Evet, tatlısı
güzelliğini görüyorsunuz. Kıyır kıyır oldular. Yemedim ama tahmin edebiliyorum. Yaptığımızdan sirkesiyle, o suyla, bu suyla nefis bir görseli de çok şık olan havuç salatamız var.
Evet.
Ve harika da bir bol tavuk etli, doyurucu, içinde pirinçlerin de olduğu havuçlu bir çorbamız var efendim.
çorbamız var.
İstiyorsanız ben bütün bunların üzerinden bir geçeyim, neler yaptığımızın üzerinden. Bugün sevgili Nursen Hanım'la beraber neler yaptık efendim. Havuçlu tavuk çorbası için tereyağı, zeytinyağı karışımımızın içinde rendelediğimiz havuçları güzelce öldürüyoruz. Kuru soğanları ekliyoruz. Un ekleyip kokusu gidene kadar karıştırıyoruz. Tavuk suyunu yavaş yavaş veriyoruz ve çırpıyoruz. Pütürsüz bir hale geldikten sonra içine çok ince doğradığımız sarımsakları atıyoruz. Kaynamaya geldikten sonra pirinçlerimizi, dittiğimiz tavukları koyduktan sonra biraz daha pişiriyoruz. En son limon suyu, pul biber, karabiber ve tuz ekleyip servis yapıyoruz. Yoğurtlu patates salatası için zeytinyağı koyduğumuz bir tavanın içinde rendelenmiş havucu soteliyoruz. Daha sonra domates salçası ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Altını kapattıktan sonra bir karıştırma kabının içine önceden haşladığımız ve ezdiğimiz patatesleri koyuyoruz. Hazırladığımız karışımı da içine ekliyoruz. Çok ince kıyılmış maydanoz koyup iyice homojen bir şekle gelene kadar karıştırıyoruz. Ayrı bir yerde sosu için yine zeytinyağında biber salçasını kırdığımız cevizlerle birlikte kavuruyoruz ve bekletiyoruz. Güzelce kalıpladığımız patates salatamızı tabağımıza çıkarıyoruz. Üzerine yoğurt koyuyoruz. En son zeytinyağında kavurduğumuz biber salçası ve cevizle lezzetlendiriyoruz. En son kuru naneyle süsleyerek servis yapıyoruz. Kremalı çıtır börek için, sos için maden suyu, sıvı yağ ve kremayı güzelce karıştırıp kenarda bekletiyoruz. Ayrı bir yerde 5 adet yufkayı aralarına bu sostan gezdirerek üst üste diziyoruz. Sonra küçük üçgenler çekiyoruz. Ezdiğimiz beyaz peyniri içine yerleştirip sarıyoruz. En son üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra pişirip servis yapıyoruz. Bülbül yuvası için soğumaya bırakacağımız şerbeti hazırlıyoruz. Su, toz şeker ve limon suyunu kaynatıp kapattıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Hamuru için ise tereyağı, yoğurt, yumurta sarısı ve sirkeyi güzelce parmağımızla birbirine yediriyoruz. Ardından kabartma tozu ve un ekliyoruz. Güzelce yoğurduktan sonra homojen olan hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz.
Açıyoruz. Daha sonra iki tane ayrı büyüklükteki yuvarlak vasıtasıyla halkalar çıkartıyoruz. Üst üste diziyoruz. Ortasındaki boşluğa cevizlerimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra yumurta akı sürüyoruz üzerine. 200 derecelik fırında pişiriyoruz. En son soğuttuğumuz şerbeti üzerine gezdirerek servis yapıyoruz. Evet Nursen Hanımcığım, çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Yani hakikaten ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim. Ne demek?
Bundan sonra yapacağınız ne diyordunuz onlara? Bir şey seans mı diyordunuz? Gün, seans.
Günler. <laughs> Evet.
Onlara bol eğlenceler diliyorum size.
Teşekkür ediyorum.
Bütün arkadaşlarınıza da buradan sevgiler diliyoruz.
Ben de selamlarımı iletiyorum.
Ve değerli izleyiciler, hepinize şimdiden hayırlı, bereketli iftarlar diliyoruz. Ne yapıyoruz biz bundan sonra? Yine böyle değerli konuklarla, birbirinden farklı lezzetlerle iftar sofralarınıza alternatifler yaratıyoruz efendim. Ama yavaş yavaş sürenin de sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Hoşça kalın deme zamanı.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.